Oğlak Burcu kadını ne istediğini bilen, son derece ayakları yere basan çok güçlü kadınlardır. Dolayısıyla bir Oğlak Burcu kadınıyla birlikteyseniz eğer e, hem kendinizi e, son derece iyi ifade etmeniz, e, çünkü güven duygusu son derece gelişmiştir ve hayatında en öncelikli amacı güvende hissetmektir kendini. Dolayısıyla kendinizi çok iyi ifade etmeniz gerekiyor bir oğlak kadınıyla birlikteyseniz. E, riskleri sevmez hayatında ki e, birlikte olacağı insanı testlerden geçirir önce. Böyle birkaç hafta e, fazla kendisinden bahsetmeyebilir. Anlamaktan, e, sizi tanımaktan hoşlanır. E, hayatındaki öncelikli amaçları güvende olmaktır. Satürn yönetimindedir Oğlak. Satürn'ün onlara bahşetmiş olduğu e, emin adımlar tam oğlaklıktır. E, risk olmamalı bir oğlak kadın hayatında. Dolayısıyla bir oğlak kesinlikle duygusal huzur arar, e, maddi güvence arar, e, yalandan hiç hoşlanmaz. E, oğlak kadınıyla birlikte olu-, birlikteyseniz eğer emin olun e, oğlak bütün testlerinden geçirmiştir sizi e, ve evet artık oğlak burcu kadınıyla birlikte olmayı hak etmişsinizdir. Onlar için hayatta kalmak, hayatta başarılı olmak çok önemlidir. Ee, Oğlak Burcu'nun en sevdiği şey e, partneriyle, eşiyle birlikte bir şeyler yapıyor olmaktan, hayatı birlikte paylaşıyor olmaktan keyif alır. Bir adım önde olmak istemez çünkü güçlü erkeklerden son derece hoşlanır. E, güçlü olmalısınız, kendinizi iyi ifade etmelisiniz, yalan söylememelisiniz, e, oğlağı üzmemelisiniz. Yoksa oğlak son derece iradesi gelişmiş ve çok güçlü bir burçtur. Erkeği de kadını da son derece iradelidirler. Dolayısıyla aile kavramı çok gelişmiştir. Ailesine, eşine son derece değer verir. Gerek bütün sorumluluklarını fazlasıyla yerine getirecektir. Hayat onlar için sorumluluktur. Dolayısıyla onunla birlikteyseniz sizin de bütün sorumluluklarınızı yerinize getiriyor olmanız gerekiyor.